Ses kontrol.
Abi.
Nasıldır ama serttir Çankırı'mız. Bak öyle değil, böyle diyor, derdi eyledim, söylemiyor. Alkışları ver, alkışları.
Onları da sizlere anlatacağım. Değerli misafirlerimiz, içeri 13 derece sabit bir ısı.
İlk başta trenle gelişimizi anlatalım. Ankara'dan çıkışımız bir kere çok mükemmel bir çıkışımız vardı. Sayın Bakanımız, işte Çankırı Milletvekilimiz, ondan sonra zaten valimiz, Sayın Valimiz bizimle beraber ta Ankara'dan buraya kadar geldiler trenle beraber, bize eşlik ettiler. Biz de sohbet, muhabbet çok güzeldi. Yani oradan bir uğurlama, böyle Mehteran takımıyla, ondan sonra işte Tuz Ekspres. Çok güzel, nostaljik, acayip bir zevkti, neşeydi. Yani çok güzel düşünülmüş. Bence çok güzeldi, mükemmeldi.
Ya, çok güzel bir şey. İlk defa böyle Çankırı'ya gelip de gezmemezlik yapmadık. Güzel bir yer. Mutluyuz. Böyle bir öyle anlamlı günde geldiğimiz için de valiye ve yardım eden kişilere teşekkür ederiz.
Tek başına karşılayan bir noktadan bahsediyoruz. Dünyanın 400 yıllık tuz ihtiyacını
Yumuşacık yaptıydım.
Buraya katıldım. İlk başta gezi çok güzeldi. İyi düşünülmüş bir gezi. Tren yolculuğu olsun, gerek otobüs, Çankırı'dan buraya geldiğimiz otobüs yolculuğu olsun gayet rahattı. Buranın bize en büyük avantajı tuz şekillerini, yani tuzdan yapılmış şekilleri inceleme şansımız oldu. Güzel bir deneyim. Yani bu mağaranın bir sürü faydası var. Hem gezi kültür hem de içerideki oksijen oranı olsun, verimlilik olsun nefes konusunda gayet yararlıydı.
Taraf salonun alt zeminden bahsediyorum. Arkeoloji, bir de bunun tam üstünde üst katta etnografya. Biz çıkabiliyor muyuz oraya? Çıkacağız. Şey var ya, asansör var. Bu sol tarafın Hanımefendi kendisi geliyor.
Kaç oldu?
Yani şu ana kadar 10 tane oldu.